Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Kaan. PauseMad'in yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle Hellblade'de kaldığımız yerden devam edeceğiz, değil mi Ömer?
Ediyoruz.
Şu an.
Edeceğiz değil, ediyoruz.
Evet, ediyoruz. En son buradaki ürünlerin kapısını açmıştık. Şimdi yani kapının ürünlerini açmıştık.
It's a trap. The beast is coming.
Şimdi kapıyı açtık. O ne lan?
Ters çevirip çarpıyoruz.
Allah, canavar o muymuş? Kanka kaç. Ona yakalanmayız ya herhalde. Ne oluyor lan? Allah. Ay.
What have you done?
Aa.
You've lost him. It's over.
Kocamızın kafatası düştü. Atla kanka aşağı.
Without his head, you will never bring his soul back. His fate is sealed. Now it can see you at your weakest. The time you suffered as a child at the hands of your father Zindo while you pined for Dillion. Do you remember the darkness, Senua?
Bak bu abi niye böyle konuşuyor ya?
The beast is bringing it back.
Ben sizi yaparız.
Ömer ablayı buraya mı kapatıyorlarmış?
Mother, why did you leave me? This darkness, it's spreading.
Ne karanlıkmış arkadaş.
Father's keeping me away from the others. Away from Dillion.
Seviyormuş ama adam.
I won't give up. I'm not going to rot in here. I'm going to find Dillion.
İşte aradığımız ruh bu. Şöyle o zaman. Şunu alabiliyor musun? Koş. Kafatası nerede ki acaba? Çok mu şey sanki? Derin. Yani oyun içinde iki saat uzadı anasını satayım. Dolan dolanabilirsin. Abla buradan düz yanda yürürsün ya. Gözünü seveyim, niye böyle yürüyorsun? Yani normal de geçebilirsin. Şuradan ne farkı var?
Lan nereye gidiyorum? Aa geliyor. Abi nereye gitmem lazımdı? Çok sinir bozucu. Gerçekten çok sinir bozucu. Nereye gidecektim acaba orada? Yani şuradaki meşaleyi almak o kadar zor mu? Gözünü sevdiğim ya. Al işte meşaleye gidelim. Ulan alınabiliyorsa ve ben alamadıysam gerçekten kendimi kızacağım ya. Denedim ama yani alın, almadı eline. Oyunda arkadaş. Aha. Ha.
Keep going.
Şükür yarabbim.
The beast is down there.
Bunu yapmam lazımmış oğlum.
She knows the beast is down there. Why does she keep going towards? He's always... Where are you going?
Ben yanlışlıkla yine yanlış yere gitmişim.
She needs to find Dillion. Where is he? She needs to find it. She lost it and she has to find it. I can feel it. Where is it? Leave the torch alight.
Allah sakin.
Where is she? Where is she? Your eyes up. I'm never gonna find it.
<sighs> R. Bir tane mi? Vur abla vur. Hop dodge. Bağırma bağırma biliyorum.
Take him down! Take him down now!
Allah. Bunlar benden hızlı olmaya başlamış ha. Siz kimsiniz lan? Oy baba nasıl dodge'luyor? Evet çok yavaş çok yavaş. Allah nasıl vurdun lan? Kalk ayağa.
Behind you!
Tamam.
Behind you!
Ne oldu lan? Koçero. Öyle artık bir adam be.
Focus now!
Vur vur. Abi. Ama. Bu ne? Oğlum Focus ne kadar uzun sürüyor artık. Hadi oğlum. Hadi koçum hadi. Ay konuşurken. Dövüşürken konuşamadım ya. Çok sustum. Allah. Hiç sıkıntı yok. Allah! Onu yeseydik sıkıntıydı. Oğlum adamın canı gitmiyor. Bam! Bitti mi? Ah! Meşale meşale meşale. Teşekkürler Türkiye. R. Buluruz. Hallederiz. Yani buradan gidilmediğine göre büyük ihtimalle buradan yardıracağız ve bir R işareti bulacağız. Buradan gidilmediğine eminiz. Yok kanka. Hmm. Bak şimdi bak. Sanırım baba çözdü. İnşallah doğru anlamışımdır. Yine bugün zekiyim Ömer. Yani bugün gerçekten yine maşallahım var. İnşallah göt gibi kalmam. Kalır mıyım? Kalmam.
Kalırsın.
Kalmadım. Yani ben Hellblade'i aslında ben yaptım.
O klimayı kaldırırsan kalmaz.
Ney?
Klimayı kaldırırsan kalmaz.
Kaldırmayacağım.
O zaman kalır.
Oyunu normalde ben tasarladım tabii.
Yani başka bir şey.
Ama maalesef oyunu otuz F P S'te oynuyorum. Yanlış şey yapmışım. Abi.
The lights run out. She'll die.
Ne dayı lan? Koş abla.
She can't.
Her father tried to help her.
Ekmeğini kovala canavar.
He was doing his best. She never, ever listens. Why didn't she listen to him? Trying to help her.
Sizi niye dinleyelim ablacım?
He was trying to save her from the darkness.
Zynbel was right.
Zynbel was trying to save her from the darkness.
Saçma saçma işler yapıyorsunuz. Ha.
But she wouldn't listen.
She never listens.
And now everybody is dead.
Çok iyi.
Because of her.
It's all her fault. All her fault. Weak.
So weak. She should have known.
Susun lan.
The dragon Fafnir is so large and deadly that it would be impossible to kill him face to face.
Face to face.
But each day, Fafnir crawls across the heath to find water. So Sigurd digs a pit in the dragon's path and lies in wait in it. When Fafnir slithers overhead, Sigurd sinks his sword into the dragon to the hilt.
İyi maşallah.
Sigurd leaps from the pit, and Fafnir sees his killer. He warns Sigurd that the treasure will lead to his death, as it led to the death of all who owned it.
She's got to go deeper to find
Sigurd replies that death comes to all men, and every man would want to be wealthy until that day. And he takes the treasure.
the beast has the head.
Got the head.
Although Sigurd kills the dragon, Regin wants to keep Fafnir's gold all for himself. Regin also wants the strength and wisdom of the dragon, so he drinks its blood and asks Sigurd to roast Fafnir's heart for him. Sigurd does so, but when he touches the roasted heart to see if it is done, he burns his finger.
The beast
Without thinking, he licks his finger and tastes the dragon's blood. In that moment, he understands the language of birds and hears them talk nearby.
Yapma. Bunun ortası bazen kesiliyor mu? Bana mı?
She was never here.
It was all an illusion.
Why did she fall for it?
She never learns.
Beast.
She can't tell the difference between reality and illusion. He knows it.
Aa, bu nasıl oyun hatası bunu?
He knows how to draw her where he wants her.
He's using you.
Şimdi burada kayıt aldı değil mi bu? Ben o zaman
The darkness in you.
Where is she now?
The darkness killed your mother.
Lan.
Faster, faster, keep going, keep going.
Wow. Korkunç. Yukarı çıkayım, yukarıdan bakayım. Oraya girmem baba. Aa. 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 Hmm. Sudan geçilmiyorsa buradan mı geçerim diyorsun? Sanırım öyle demiyor ama. Oğlum nerelere geldik ya? Yak baba yak.
What's she doing?
She's lighting the torch. She's making light.
She's making a fire.
She's got light on the other side.
She'll be safe.
What's her plan?
Ay.
To get there.
Bir şey yapılıyor mu burada? Yok. Bizim bu ablanın tırmama, tırmanamaması çok sinir bozucu ya biraz. Kanka. Orada meşale yakacak neresi var? Hiçbir yer yok. Ha, sanırım anladım. Tamam. Tamam, çözdüm. Ama yetişebilir miyim acaba? Soru o şu an. Koşacağım, köprü indireceğim, yaktığım ateşi dümdüz gideceğim. Sonra alev alıp yandan buna bakacağım. Sonra arkadan dolanıp geri gelebilirim. Hazır mıyız?
Now she can be.
She can do it.
Go!
Faster, faster, keep going, keep going. What is she doing? Stop! Stop. Keep going, keep going. Can't get through. She has to do it. Get up! Get up! What are you doing?
Baba manyak zeki. Yak kanka meşaleyi. Dön baba arkaya. Yürü devam et. O kadar da değil ya. Şimdi ee, nereden görmem lazım peki onu?
Stop.
Ha.
Where is she going?
Mı?
Faster, faster, keep going, keep going. What is she doing?
Ya bağırma ya.
Keep going.
Heh. Şimdi oluştu, evet. Canavarı bağırttırmaya gerek var mı?
Keep going. What is she doing?
Stop.
Keep going.
Mükemmel Kaan Topal yine gününde çözmekteyiz. Yolumuzdayız. Burayı da atalım, açalım. Sonra bölümü burada bitire bitirelim mi?
Bölüm burada bitirelim ya. Çok da uzatmaya gerek yok.
Like atın, yorum atın, gruplarda paylaşın.
Video hoşunuza gittiyse e, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, kabana, kanala abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlarınıza
Ayrıca kanalın zilini de açarsanız çok seviniriz.
ayrıca Twitter hesabını da takip edin, Instagram <laughs> hesabını da takip edin.
Evet, Twitter hesabımız var, Instagram hesabımız var. Onları da takip edin. Ee,
Başka ne kaldı?
siz beğendiyseniz arkadaşlarınız da beğenebilir belki bu videoyu. O yüzden arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim.
Dep- depocu şişman, izlemeyen pişman.
Burayı koymayacağım.
<laughs>
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.